Merhaba teknoloji ve araç severler. Gün geçmiyor ki yeni bir ürün incelemesi yapmayalım. Uzun zamandır Çin'den sipariş ettiğim yaklaşık bir 20 günü geçiyor. Araç için yürüyen LED sinyal ayna için sipariş vermiştim. Şimdi bunu açacağız. Birkaç tane farklı versiyonunu sipariş ettim. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane farklı ürün almıştım ben. 2 tanesi aynı, bir tanesi farklı. Aslında 2 ürün var. Ama adet olarak 3 tane. Şöyle incelememiz gerekirse gayet güzel bir kutuda gelmiş. Bir bakalım altında ne yazıyor. Blue yazıyor. Bir tanesi blue'ydu. Diğerleri de yellow'du. Onu yazmışlar. Blue olanı Türkiye'de ilk olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çok yeni bir ürün ve ilk siparişi biz verdik diye tahmin ediyorum. Şöyle bir poşette gelmiş. Şöyle açalım. Hemen bir bakalım. Üzerinde bir tane sticker var. Aynı şekilde bunun da. Ama şurada kablosunda bir sıkıntı mı var? O kablo niçin var? Onu bilmiyorum. İçinden bir dokümantasyon falan da çıkmadı. Şimdi hemen burada güç kaynağımız var zaten. Buna bir voltaj verip deneriz. Ortam zaten laboratuvar gibi oldu. Şöyle üzerinde şey de var. Bir tane mavi yeşil bir kablo var ama o nedir? Diğer şu ikisini de açalım. Aralarındaki farka bakalım. Evet, aracımızı RS Sport makyajlıyorduk. Bir projemiz vardı. Ondan dolayı bu kadar çok son zamanlarda araçla ilgili videolar geliyor. Sürekli soruyorsunuz neden böyle oluyor diyor. Evet, gördüğünüz gibi bunun soketinde direkt sarı sinyal var. Bunun birkaç versiyonu vardı. Siyah olup içinde sarı yananı, beyaz olup sarı yananı var. Yürüyen LED animasyonlu olanı falan var. Var zaten o varsayılan. Bunda da mavi yanıp ondan sonra sarı sinyal veren versiyonu. Ama şu tetikleme ucunun ne olduğunu bir bakacağım. Hangisini uygun görürsek onu montaj edeceğiz. Kendi ürünümüz olan gene bir power supply'imizde 11.4 volta ayarladım. Şimdi bu muhtemelen sağ sinyal herhalde olacak. Şimdi şöyle bir verelim şey voltajı. Şuradan elimizle tetikleyelim.
Bakın zaten direkt verdiğinizde animasyonu bir kere yapıyor. Sinyal sürekli voltajı vereceği için belli zaman aralıklarında bu şekilde sinyal işlemini yapacak. Gayet güzel. Şu voltajı bir tam 12 volt yapayım bakayım nasıl olacak parlaklık olaraktan. Evet, diğer olan maviyi de deneyelim şimdi. Mavi olan ledin şeyi düşük geldi bana birazcık. Bir kontrol edeceğim şimdi. Yani bunun led içindeki döşemesi farklı galiba. Bu biraz daha parlak gibi. Olmadı direkt sarıyı kullanıyor olabiliriz. Mavi ledin montajını çözemedim henüz. Onu söyleyebilirim. Şu tetikleme ucu ne işe yarıyor onu bulamadım. Bir ürünün dokümantasyonuna falan bakacağım. Şimdilik bu ürünü böyle incelemiş olalım. Renault Megane araçların katlanabilir aynalarındaki sağ ve sol ayna üstü sinyallerini modifiye yapacağız. Yürüyen LED devresi takacağız. İşlemleri bitirdikten sonra hangisine karar verirsem uygulama sonrası bir videosuyla da bunu ayrıyetten çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesi devam edeceğe benziyor şu aralar. Araçla ilgili yoğun çalışmalarımız devam ediyor. Esen kalın.